Şimdi Barış, ne yapacağız? Biz borsa yatırımcısı değilsek, hisse senedi yatırımcısıysak her zaman insanlara eğitimlerinde öğrettiğim sektör bakacağız. Pozitif ayrışan sektörlere bak. Bir numara sigorta. Yüzde altmış dokuz getiri. Dolar bazlı. İki numara banka. Yüzde altmış yedi getiri. Ana endekslerden konuşuyorum. Üç numara bilişim endeksi. E pardon, iletişim endeksi. İletişim endeksinde ne var?
Telekom, Turkcell
Telekom'la Turkcell var. Yüzde elli üç getiri. Yüzde elli üç. Mükemmel bir getiri. on sene geri kalmıştı. Tam on sene Turkcell ve T T nokta com piyasanın en kötü sektörüydü iletişim.
gitmiyor.
Bu sene majör geri dönüş. dört numara holdingler. Holdinglerin de zaten yüzde altmışı Koç ve Sabancı iki tane hisse.
Bank.
Onlar da yüzde kırk altı. Bunlar ne? Piyasadan yüzde on ve daha yukarı pozitif ayrışan, pozitif ayrışan dört tane ana endeks sektör içinde. Şimdi Barış, sen şöyle diyebilirsin. Ne yapmak lazım dedim. Her zaman kendi portföyüne bakıp karşılaştırma yapacaksın.
Karşılaştırma.
Sen bunu yapmaktan acizsen o zaman borsada hisse yatırımcısı olmayacaksın, gideceksin portföy yönetim şirketlerinden, yatırım fonlarından olacaksın. Bakın arkadaşlar, bu yaptığım analiz ilkokul matematik analizidir. yüzde ondan daha fazla. Şimdi Barış, sen bana diyebilirsin ki abi ben bu sektörlerde değildim ama üç aşağı beş yukarı borsaya yakın işte yüzde yirmi beş, yüzde otuz filan getiri dolar bazlı bu sene sağladım. Ben yine senin elinden sıkarım, bravo derim. Fakat Barış, bireysel yatırımcı diyor ki bana yazdıklarında abi biz dolar bazlı bir getirimiz filan yok. Biz o kadar geri kalmışız ki diyorlar. Hep yanlış kağıtlardayız. İşte bak, o kadar diğer yerlerin reklamı yapıldı ki şimdi bu reklamı yapılan yerler, Barış bak,
Heh, reklam. Yan kağıtlar mı?
hayır, yan kağıtların da sektörüne bakacağız. Öyle yan kağıtlar deyip evet borsada şu anda BIST tüm endeksinde beş yüz otuz beş hisse var ama bunların dört yüz otuz beş tanesi Bist yüz dışı da yan kağıt olarak değerlendirilemez.